Yahudinin biri geldi dedi ki şeytan bize bulaşmıyor. Salt ibadet ediyoruz. Hiç yanımıza geldi yok. Ama duyuyoruz ki dedi senin Kur'an'ında Müslümanlara vesvese verdiği, yanlarına geldiği, işte festaiz billah gelirse eûzü billahi mineşşeytanirracim deyin falan okuyorsunuz. Sizin şeytanla ne işiniz var? Hani doğru yoldaydınız siz? Yahudi diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ebubekir de cevap aldı dedi ki sana dedi bir örnek vereceğim dedi. Buyur dedi. Bir ev düşün dedi. İçinde yakutlar, zebercetler, altınlar, gümüşler. Bir tane de ev var harap. Hırsız hangisine girer dedi. Dedi ki altın olan eve girer dedi. İşte dedi bizde tevhid olduğu için, biz Müslüman olduğumuz için, ilim, amel, ihlas olduğu için altın, gümüş değer bizde. O yüzden hırsız olan şeytan da bize geliyor, vesvese veriyor. Sizde bir halt olmadığı için de Yahudiler size gelmeye ihtiyacı bile yok dedi yani. İyi demiş değil mi Hazreti Ebubekir Efendimiz? Ne güzel söylemiş ya. Radıyallahu teala anh. Allah şefaatine nail eylesin. O yüzden mesela ne derler? Hafızın şeytanı çok olur. O ne demek? Şeytanlaşmış demek değil. Vesvesesi çok olur. Yoksa başarabilecek manasına gelmez. Niye? Adam Kur'an'ı ezberliyor. Milyon taşıyor ya. Sevap olarak milyon taşıyor. Şeytan okey masasındaki adamla uğraşmasına gerek yok ki. O zaten yoluna girmiş. Taş mı çalayım, ıstakayı kafasına mı geçireyim? Bunun yolunda yani adam. Ben buna ne uğraşacağım diyor şeytan ya. Bundan ne kazanabilirim diyor ya. Asıl kazancım hafızdan diyor. Tabii Allah şeytana izin vermiş ama hafızlara karşı başarılı olmamasını nasip eylesin. Hafızlarımızı da muhafaza eylesin.